Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bugün karşınıza yeni bir video ile çıkıyoruz. Ee, bu gördüğünüz frenk inciri, pabuç inciri, dikenli incir. Artık e, ne isim biliyorsanız o incir. Şimdi bu incirin üstünde gördüğünüz gibi dikenler bolca mevcut. Ben biraz evvel bu kaktüslerden topladım bunları. Ee, size bu incirlerin nasıl temizleneceğini filan, nasıl e, temizlenip yenecek hale geldiğiyle ilgili bir video hazırlamak istedim. Arkadaşlar bu inci, incirin üstünde bol miktarda sarı sarı e, dikenler var. Bu dikenler batmadan temizlemeniz lazım. Batarsa e, temizlemesi biraz zor oluyor. Battığınız yerden çıkarması zor oluyor. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Şimdi ben bu incirleri topladım. Size nasıl temizlediğimizi göstereceğim. Hadi temizlemeye geçelim, geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar temizlediğimiz incirleri e, ben şimdi yere dökeceğim. Yerde şu elinize önünüzde gördüğünüz süpürgeyle yere sürteceğim. Bu üzerindeki tüylerin, kıl, e, dikenlerin dökülmesini sağlayacağız. Bu şekilde döktük. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, ben temizlemesini yapıyorum. Daha sonra bunu e, yıkamaya geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunun daha önce biraz temizlemesini yaptığım için burayı kısa tutmak maksadıyla e, fazla uzun şey yapmayacağım. Hadi şimdi yıkamaya geçiyoruz. Durdur. Arkadaşlar şimdi e, temizlediğimiz incirleri tekrardan kovamıza alıyoruz. Daha sonra yıkamaya geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, biraz evvel toprakta gezdirdiğimiz pabuç incirlerimizi birkaç kez böyle suyla duruluyoruz. Üzerindeki topraktan yapışan herhangi bir toprak falan varsa onları bu şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Biraz evvelki yaptığım işlem belki size çok hijyenik gelmeyebilir ama e, bu incirleri temizlemenin en iyi yolu odur arkadaşlar. Şimdi birkaç kez suda geçiriyoruz. En son safha olaraktan da e, incirlerimizi e, temiz bir bulaşık süngeriyle ya da mümkünse hiç kullanılmamış bir bulaşık süngeriyle üzerlerinden geçiyoruz, duruluyoruz. Ondan sonra yemeğe hazırız. E, şimdi Şimdi arkadaşlar şeye geçelim. Ee, bulaşık süngeriyle temizlemeye geçelim. Arkadaşlar ben elime böyle bir eldiven giydim. Şimdi e, suyun içinde beklettiğimiz frenk incir, incirlerini bu şekilde sürtüyoruz. Yaklaş biraz kızım. Görsünler. Yaklaş biraz daha. İyice yaklaş buraya. Bakın gördüğünüz gibi şu siyah noktalar gidiyor. Gittiği zaman bu demek oluyor ki e, incirlerimiz temizliyor, temizleniyor. Evet arkadaşlar. Bu şekilde incirlerimizi temizliyoruz. Temizledikten sonra bunları e, nasıl soyup yediğimizle alakalı da bir video çekeceğiz. Size şu anda incirin nasıl temizlediğini gösterdik. Tamam kızım, durduralım videoyu. Arkadaşlar incirlerimizi dediğim gibi bu şekilde temizlemeye devam ediyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bazı konular var tabii ki. Ee, şimdi bu incirin üstündeki dikenler aynı zamanda da uçabiliyor. Çok hafif oldukları için. Ee, gözünüze falan kaçması durumunda ciddi zararlar verebilir. O yüzden bu konuya e, hassasiyet gösterin lütfen. E, bu önemli bilgiyi verdikten sonra biz temizlememize devam ediyoruz. Arkadaşlar e, şu an Temmuz'un sonundayız. otuz Temmuz tarih iki bin yirmi. E, bu zamanlarda incirler tam olmuş oluyor. E, gördüğünüz gibi şu tam olmuş hali. Bundan sonrası zaten çürümeye girer. E, bu tarihlerde toplarsanız incirleri çok lezzetli bir incir yemiş olursunuz. E, ayrıyeten bu incirin bağırsaklara da çok büyük faydası olduğu biliniyor. Yerken e, içinde tohumları var. O yüzden biraz dikkatli yerseniz iyi olur. E, biz temizlemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, pabuç incirlerimizi temizledik. Son bir kez durulayacağız. Duruladıktan sonra e, incirimizi temizlemeden bu şekilde kabuklu haliyle buzluğa koyacağız. Buzluktan soğuduktan sonra zaten yemeğe hazır bir hale gelecek. Ee, arkadaşlar bu şekilde temizledik. Ee, şimdi dilerseniz incirlerimizi dolaba koyalım. Soğumasını bekleyelim ve nasıl temizliyoruz onu göstereyim size.
Arkadaşlar şimdi e, gördüğünüz gibi buzdolabında biraz beklettik. Siz tabi daha soğuk istiyorsanız daha uzun süre bekletirsiniz. Ben video için biraz fazla şey yapmadım. Gördüğünüz gibi temizledik arkadaşlar. Hiçbir tane üzerinde diken kalmadı. Şimdi nasıl temizleyeceğim onu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi burası çukur. Bu çukurun şuradan böyle temizliyoruz. Hani bunu daha profesyonel temizleyen arkadaşlar var tabii ki. Ben onlara bir şey demiyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. İki ucunu da bu şekilde temizledik. Buradan böyle boydan boya bir çizik atıyoruz. Sonra bunu bu şekilde soyuyoruz. Arkadaşlar zaten görüyorsunuz kendisi soyuyor. Biraz yaklaş kızım. İncire doğru yaklaş. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde soyuldu. Gördüğünüz gibi soyuldu. Bunu e, ben bu şekilde dilimliyorum. Gördüğünüz gibi içi bol miktarda e, çekirdek dolu. Yerken dişinize dikkat edin sadece. E, dediğim gibi bağırsağı da çalıştırıyor. Tabağımıza servis yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu şekilde e, hazırladık ve yemeğe hazır. Ben sizin için yiyorum. Hepinize afiyet olsun.
Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.